俺はモンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Bugün Hakuba Gameplay videosu ile sizlerleyim. Skill'leri fullledim şu anda. Skill'leri çok hızlı geçiyorum. Videoda direkt oyun daha çok olsun diye. İlk skill rakibe atılıyor. Çoklu saldırı yapıyor. Bu saldırılar yüzde elli ihtimalle rakiplere stun uyguluyor. Shanks'ın atılma skill'inin çoklu saldırısı olarak düşün. Long range bir atak atıyor. Bu da Shiryu var ya, düz bir hat üstünde rakibi atlıyor. Stun atıyor. Stun attıkça da can yeniliyor karakter. Madalyalar. Hancock e, set yaptım. Üçüncüye de etkinlikten bu madalyayı taktım. Materyal basmadan. Trade'lere geliyorum hızlıca. Herhangi bir kişi öldüğünde senin takımından veya rakipten ilk skill'in bekleme süresi yüzde yirmi kısalıyor. Bekleme süresi zaten yirmi saniye. Daha da kısalıyor. Bayrak alırken yere düşmüyoruz. Knockback yemediğimiz sürece. Bizi durduramıyorlar. Şeker ya da taş maş yapabiliyor tabii ki. H P yüzde seksen üstündeyken stun. Nufriti stun özelliğimiz var. Yani bu karakter stun attıkça can yeniliyor. Stun atıyor. Stun attıkça can yeniliyor. Öyle bir özelliği var. Canınız azken skill bekleyin, can fullleyin. Skill bir kullanırken sendeleme ve düşme direnci kazanıyoruz. Knockback yemediğimiz sürece skill birimiz bozulmuyor veya counter skill yemediğimiz sürece. Yani dikkatli kullanmamız gerekiyor. Rakibi hazırlıksız yakalamamız gerekiyor. Göstere göstere atarsanız rakip karşılar bunu. Düşman bayrağı yüzde elli ve üzerindeyken bayrak alma hızımız iki katına çıkıyor. Ve düşman bölgesindeyken yine skill bir, yani atılma skillimizin süresi yüzde elli kısalıyor. on saniyeye düşüyor mesela. Düşmana stun uyguladığımızda yüzde on H P yeniliyoruz. Düşman bölgesindeyken yüzde otuz hasar artışı, yüzde otuz hasar düşüşü sağlıyor. Bizim güçlü olduğumuz elemente karşı yüzde yirmi daha az hasar alıyoruz. H P'miz fullken ilk saldırı bizi durdurmuyor yediğimiz. Farklı map'ler, farklı hayaller. Bu da var ya, tam aslında Defender map'i. Marineford. Olsun. Thriller Bark gelir belki. İlk skill'i map'te hızlı gitmek için kullanabilirsiniz. Pardon, ikinci skill'i. İlk skill çünkü odaklanma gerekiyor. Bir rakip olması gerekiyor. Ama ikinci skill'de direkt hızlanma adına, ilk bayrağı alma adına kullanılabilir. Şimdi bakın, rakipte kara, beyaz sakal var, kara sakal var, Shanks var. Yani ilk bayrağı aldıktan sonra bizi yok ederler. O yüzden benim bir taktiğim var, yapmaya çalışacağım. Hızlı gideceğiz orta bayrağa doğru ama hedefimiz orta bayrak değil. Orta bayrağa gelen adama ilk skill atılacağız. Oynat bakalım. Çünkü bayrağı aldıktan sonra savunmasızız. Adam bize skill atarsa te-, direkt yiyoruz skill'i. Rakiplerimizin menzili yüksek. Yani açık bir alandayız. Yani tehlikedeyiz arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Bakın şöyle ilerledim. Kısa bir mesafe. Dodge'umu kullandım.
As, duvara çarptık. Duvar yok ama duvar saydı. Neyse olsun. Şöyle biraz güvenli yerlerde duralım. Kaido muhtemelen en arkaya atlamayı bekliyor. Ben de ona skill bekletiyorum. Kaido şuraya atlayacak, ben de ona atlayacağım. Of. Kaido güçlü. Bize vurmasını istemiyorum. Çünkü H P engel uyguluyor. Muhtemelen support'u yüksek. Rakibimiz knockout. Bayağı zorladı. Hızlı ilerledik. Skill'ini atsın diye onu baitliyorum. Kaido o sırada saldırdı. İlk skill'i kullandı. Düşer düşmez o atlayacağım. Şu skill bazen bug'a giriyor. Minik duvarlar var ya. Düz duvarı geçemiyor. Açık duvarı geçiyor. Shanks counter aç. Şöyle. Hayır, ona değil. Hedefim öbürüne dalmaktı. Onu Kaido alsın. Biraz çakallık. Arkamızda biri var. Görmedi. Tam galibiyeti garantiledik. Win.
ルフィ太郎、誰かに聞かれたらそう言え。
Güzel bir windi, devam. İkinci maça. Thriller Bark. Bakalım King'lere karşı nasılız? King var karşıda. Kaido'lar dediğim gibi zorluyor ya. Hasar yemiyor ki. Tanklara karşı bir tık zayıf bir karakteriz, itiraf ediyorum ama kırılganları direkt yok ediyor. Uhud tepesi, orduyu terk edenler tepeyi. Rakiptekilerin hepsi tehlike. Defender yok iki tarafta da. Bu da demek oluyor ki direkt rakip bayrağa koşacağım. Arkadan basacağım bunlara. İzle şimdi bak. Kaido ne yapıyorsun lan? Skill atsın diye hemen yemledim onu. Kalkın ayağa. Bizim adama bıraktım. O alsın killer, önemli değil. Böylece bayrakları ele geçirdik. Plan başarılı. Şimdi Kaido'lara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle kesebilirsiniz. Rakipte Kaido varsa hep böyle ayık oynamanız gerekiyor. Ya buraya atlayabilir ya karşıya. Ortaya atlayamaz. Çünkü en uzak bayrağı atlıyor. O yüzden ortada durmak iki tarafa da yetişmeniz açısından iyi. O dodge attı, kötü oldu. Güzel. Shanks kesti onu diyeceğim. Çalamadık. Bak şöyle stunlar yiyorum ben. Yine oldu bugün. Sinirleniyorum. Şöyle tekledik. Bana bıraksana işte şerefsiz. Rakipte Kaido yok. Şu an var. Of. Bozdu ki şunu kurtarmam lazım. Çok arada kaldım.
Tamam, yedek canını aldık. Atlamadan. Heh. Atlamadan kesmeyi başardık. Bir tanesi atladı. Önemli değil. Alma o canı. Kazanmışızdır umarım ya. Yukarıyı göremedim. Güzel. M V P olamıyoruz yalnız ya. Yani bakın dikkatli oynuyorum yine de böyle. Kafa atıp ölüp ölüp de çar kötü demeyin. Çar on numara. on numara beş yıldız. Sadece dikkatli oynayacaksınız. Mesela Kaido var. Yemliyorum skill atsın diye. Merdivenden iner gibi yapıyorum. Geri çıkıyorum. Skill atıyor. Ignore'luyorum. Görmezden geliyorum. Bayrağa gidiyorum. Gidip önünüze gelene dalmayın. Kovalasın seni. Sen runners. Koşucusun. Anladın dostum. Anladın. O ilk taktiği yapamamıştım. Duvara çarpmıştım. Şimdi bir daha deneyeceğim. Hafif duvar varsa atlayamıyorsunuz yani, öyle diyeyim. Üstü açık duvar lazım. Mesela şu küçük bir boşluk var ya, çukur. Oradan atlayamıyorsun. Mesela midde de bizim adam aldı. Bir bayrak fazla almış olduk benim sayemde. Ona da almayacaktım neyse. Bak hala stunlı. Görüyor musun? O da can yeniliyor. At dodge'unu. Counter'ını. Kaido da bozuyor bizi ya. Ne oluyor ya? Bir şeyler yiyorum anlamıyorum. Ulan şimdi var ya doğmuş olacaktım o Kaido'yu bir teklerdim var ya. Neyse buraya alalım. Zaten Kaido'nun içinden geçmişler. Tamam, tehlike gitti. Şurada bir şey gördüm ben ama. Gözler bak.
Ulan adama bak. Hasar yemedi. Omoshiroi. Hadi şimdi hasar yeme. Harbi yemedi bak, dodge attı. Neyse biz bununla oyalanamayız ya. Öl artık. Hemen hemen hemen. Ah ulan dünya. Ölürsek bek... Oğlum o Sanji çok uğraştırdı ya. Harbi çok uğraştırdı. Ulan hasar yemiyor. yetmiş level bir de lan, hani iki yüz level olsa diyeceğim anlayacağım bak. yüz level de kurtarmaz o kadar şeyi. Support'u iyiydi herhalde, çözemedim. Ya da bilemiyorum. Tamam zırhı var anlıyorum da zırhının bitmesi lazım ya. Herhalde zırhı varken sendelemeyemediği için düz yürümeye devam etti. Etki alanımdan çıktı falan, öyle bir şey olması lazım. Başka türlü o kadar az hasar yemesi saçma. Bu map Kaido'ların map'i, o yüzden dediğim gibi hep Kaido'nun en arkaya atlayabileceğini hesaplamanız lazım. Şunları da altılar oynuyorlar ciddi ciddi. Ben de aldım da niye aldım bilmiyorum. Elmas alsam daha iyiydi, on elmas. Ama insan işte bir kerelik ya böyle alıyor. Diyorsun ki hani ulan alayım. İki dingile dalayım ben. Alsana bayrağı izleyeceğim işte. Ha baksana hasarları falan iyi ya. Bunu tahmin ettim de nedense bastım o skill'i. Sinirleneceğim, şu dik kafalı alacağım var ya, içinden geçeceğim bunların ya. Bu ne lan, hasar yemiyor.
Tam böyle durumlarda ne yapmanız gerekiyor biliyor musun? Tam o gitti zaten. Devam edeceksin ya. Baktım bir adam seni çok tutuyor. Az önceki Sanji gibi mesela. Misilleme yapacaksın. Şöyle ikisini de vuracağım maçtan. Buna vuramadık galiba, her neyse. Onu Zoro'ya saldım. Range yetmedi, neyse. Şöyle bir baitledim onu. Skill atsın diye. Tamam, skill'lerini harcadı. Zoro daha kurbağayı kesemedi ya. Tamam, o sersemledi ya mesela. Onu durdurmakla uğraşmaya gerek yok. Önce bayrağı alalım. Şöyle oyalayalım. Ulan Kaido ağzıma sıçtın. on saniye var. Verme bayrağı. Bir break dans yapalım.
いつかエースを超えてみせるさ。
Son anda Kaido kafamıza atladı. Ulan hep ikinci olduk ha. Ama yani maçların hepsinde eğlendim. Bir sonraki video muhtemelen bu arkadaşın da gameplay olur. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hesabı seveceğinizden yüzde yüz eminim. Şu an supportsuz oynuyoruz diye biz bir tık zorluyor. Yoksa yüz level char içinden geçer hepsinin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.